Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çökertme kebabı yapacağım. Etlerimi böyle jülyen gibi doğradım. Etlerimizi marine yapıyoruz. Şöyle jülyen şekilde doğradım. Arkadaşlar şöyle ince ince. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. iki diş sarımsak rendeledim. Bir orta boy soğan, pul biberi, toz biber, karabiber, kekik, yağ, elma sirkesi. Şimdi malzemelerimi harcalayacağım. Elma sirkemi, ondan sonra rendelediğim soğanımı, sonra sarımsağımı, sonra da en son baharatlarımı atıyorum. Şimdi karıştıracağım. Etlerimiz dinlenirken domates sosunu yapacağım. Şimdi yemeğim sosunu domates, biber salçası, pul biber, tuz, kekik. Şimdi sosumu yapmaya başlayacağım. Domates sosunu yapıyorum. iki kaşık yağ sos için. Domatesimi döküyorum. Şimdi baharatlarımı beş dakika pişecek. Şöyle karıştırıyorum. Domates sosumuz böyle güzel pişti. O soğarken ben de patateslerimi doğruyorum. Şöyle ince ince. Dur kaydı.
Patateslerimi ince ince kestim. Ondan sonra kızartma işlemine geçeceğim. Bu yemeği yapmanızı isterim yani. Yemek çok güzel. En sevdiğim yemek. Yağımızı döküyorum. Kızınca patateslerimi kızartmaya başlayacağım. Patateslerimi atıyorum. Şöyle kızarmaya bırakıyorum. Arkadaşlar patatesim kızardı. Şimdi kalıyorum. Alıyorum. Etlerimi koyuyorum tavaya. Suyunu çekesiye kadar pişireceğim. Şöyle dağıtıyorum. Etlerim sotelenirken ben de sarımsaklı yoğurdumu yapıyorum. Katıyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şöyle içine tam şey olsun diye. Evet arkadaşlar. İçine tam böyle güzel olur. Etimiz sotelendi, pişti. Şimdi sunma işlemlerine başlayacağım. Şöyle arkadaşlar yoğurdumu şöyle alıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi domates sosumuzu üstüne yapacağım. Hem soğudu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle her yerini. Şimdi domates sosumu döktüm üstüne. Şimdi etimi döküyorum üstüne. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar et sotesini koydum. Üzerine tekrar şöyle ortasına bir kaşık daha domates sosu döküyorum. Şöyle arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlarım. Şöyle üstüne de şöyle maydanozumu şöyle şey diyorum, süslüyorum. Çökertme yemeğimiz hazır.
Çökertme yemeğimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmaya, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.